Merhaba, benim adım Betül. Giresun'un Dereli ilçesinde yaşıyorum. Yavuz Kemal İHO Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Halise. Giresun'un Dereli ilçesinde yaşıyorum. Yavuz Kemal İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim.
Benim adım Elif. Giresun Dereli Yavuz Kemal beldesinde yaşıyorum. Yavuz Kemal İmam Hatip Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, adım Hazal. 12 yaşındayım. Giresun Dereli ilçesinde yaşıyorum. Yavuz Kemal İHO 7. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nedim. Yavuz Kemal İHO Ortaokul 7. sınıfa gidiyorum. Giresun Dereli Yavuz Kemal'de yaşıyorum. 13 yaşındayım. Projede olmaktan memnunum.
Merhaba, benim adım Zahide, 12 yaşındayım. Giresun Dereli Yavuz Kemal beldesinde yaşıyorum. Yavuz Kemal İmam Hatip 6. sınıf öğrencisiyim.